Şimdi dik koordinat düzleminde köşeleri 1'e 2, 3'e 8 ve A'ya B olan noktaları olan ABC üçgenin ağırlık merkezi ve A noktasını taşıyan doğru orijinden geçmektedir. Şimdi arkadaşlar bak, benim bir tane doğrum var. Bunun ağırlık merkezini taşıyor. Şimdi bak bunun ağırlık merkezini taşıyor ve bu doğru orijinden geçiyorsa y eşittir ax gibi bir şeydir değil mi? Aynı zamanda A noktasından geçiyor. Yani y'ye 2 verdim, x'e 1 verdim. Bak a çarpı 1. O zaman arkadaşlar a ne geldi? 2. Yani bak benim doğrum o zaman neymiş? Y eşittir 2x'miş. Yani ben arkadaşlar burada x'e k verirsem y'nin 2k olduğunu görür müyüm? Görürüm. O zaman bak benim şu noktam k'ya 2k. Ney bu? Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi nasıl buluyorum? Absisleri topluyorum, 3'e bölüyorum. Yani 1 artı 3 artı a. Bunu da getirdim arkadaşlar 3'e böldüm eşittir k. Buradan da arkadaşlar şöyle mi oldu? 4 artı a eşittir 3k. Dolayısıyla arkadaşlar a dediğim şey ne geldi? Bak 3k eksi 4 geldi. Sonra geldim. Ordinatlarını nasıl bulurum arkadaşlar ağırlık merkezini? Ordinatlarını toplar 3'e bölerim. Yani 2 artı 8 artı b bölü 3 eşittir neymiş arkadaşlar? 2k. O zaman arkadaşlar bak 10 artı b eşittir 6k mı bir içler dışlar yaparsam. B de eşittir ne geldi? 6k eksi 10. Bak şimdi bana a artı b'yi 16 vermiş. O zaman arkadaşlar 3k eksi 4 artı 6k eksi 10 eşittir 16'ymış. Burası ne oldu arkadaşlar? 9k eksi 14 eşittir 16. Dolayısıyla arkadaşlar 9k eşittir 30 geldi. Her iki tarafı da 9'a bölersem k eşittir 30 bölü 9. Yani 30 bölü 9'da 3'e bölersem 10, 3'e bölersem 3. K ne geldi arkadaşlar? 10 bölü 3. Arkadaşlar K'yı buldum. Şimdi C noktasının koordinatları. C noktasının apsisi bak burada A. O zaman yerine yazarsam A eşittir 3 çarpı 10 bölü 3 eksi 4. Bu da ne geldi arkadaşlar? 6. Şuraya geldim arkadaşlar. Burada yerine yazayım. Bu da B eşittir 6 çarpı 10 bölü 3 eksi 10. Bu da ne gelir arkadaşlar? 20. O zaman A'sı yani apsisi 6, ordinatı 20'ymiş. O zaman arkadaşlar hangi nokta oldu bu? Pardon arkadaşlar şuraya yanlış yaptık ya. 60, 20, 10. Şurası B 10 geliyor bak. Şunlar sadece işte 2, 20. O zaman arkadaşlar 6'ya 10 noktası derim ve soruyu bitiririm.